Ecr E-Tech servisle artık yedek parça sorunu da hallolmuş oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Tugay arkadaşımız sektördeki büyük bir eksikliği tamamlıyor. Ee, İthalatçı firmaların yapamadığı bir işi gündeme getirmiş. Çok sevindik. Hayırlı uğurlu olsun.
Ecr E-Tech teknik servis noktasında hayırlı uğurlu olsun. Sektördeki en önemli sıkıntılardan bir tanesi satış sonrası destekti. Bu sıkıntı da bu şekilde giderilmiş oldu.
Sektördeki büyük bir eksiklik tamamlandı. Hayırlı uğurlu olsun. Tugay arkadaşımıza da memleketimize bütün e, mikro elektrik araç kullanan arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Arkadaşlar merhaba. Ecr E-Tech olarak yarın itibariyle faaliyete başlıyoruz. Tüm kadro olarak hazırız. Lütfen buyurun, bekliyoruz.